Durum hakkında bize bilgi verir misiniz? Son durumu nedir?
Konuşmayayım abi ya. Vallahi ben, ben
Yani nasıl bir operasyon geçirdi? Şu anki durumu nedir?
Apandist ama iyi şu an.
Derbiye yetişebilecek mi?
Bana sormayın.
Başkanım geçmiş olsun.
Başkanım iyi akşamlar. Okan Hoca'nın durumu hakkında bize bilgi verir misiniz hocam? Başkanım, ameliyat nasıl geçti?
Durum hakkında bize bilgi verir misiniz? Son durumu nedir?
Konuşmayayım abi ya. Vallahi ben, ben
Yani nasıl bir operasyon geçirdi? Şu anki durumu nedir?
Apandist ama iyi şu an.
Derbiye yetişebilecek mi?
Bana sormayın.
Başkanım geçmiş olsun.
Başkanım iyi akşamlar. Okan Hoca'nın durumu hakkında bize bilgi verir misiniz hocam? Başkanım, ameliyat nasıl geçti?